Urederm %40 emülsiyon jel 200 gram nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Deri veya tırnak üzerine sürülerek kullanılan bir üründür. Yumuşatıcılar ve koruyucular olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir. Etkin madde olarak 100 gramında 40 gram üre içerir. Kum ve sertleşmiş deri kserozis, kseroderma, kalınlaşmış deri keratoderma, keratozis, egzama, çeşitli etkenler sebebiyle gelişen yer yer kabuklaşma gösteren kabarcıklar oluşması ve çoğu kez akıntı ile belirgin kaşıntılı deri iltihabı, sedef hastalığı, balık pulu görünümündeki kum cilt hastalığı, iktiyozis, nasır gibi aşım kalınlaşmış ve pullanmış deri ve tımaklan tedavisinde nemlendirici ve yumuşatıcı olarak kullanılır. Deri veya tırnak üzerine günde 2 kez sürülmek suretiyle kullanılır. Hastalıklı cilt bölgesine uygulandıktan sonra iyice emilene kadar ovulur. Gerektiğinde kapalı bandaj altında kullanılır. Başlıca yan etkileri: kaşıntı, kızarıklık, pullanma, tahriş, yanma, ödem gibi etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.